Son zamanlarda midende sürekli bir yanma, rahatsız edici bir şişkinlik ya da ağrı mı hissediyorsun? Çoğumuz bu durumu basit bir hazımsızlık deyip geçiştiriyoruz ama dur bir dakika. Aslında bu, gastritin ilk işaretleri olabilir. Gastrit dediğimiz şey, midenin iç yüzeyinin iltihaplanması demek. Yani mide asidin, koruyucu tabakayı aşıp kendi dokuna zarar vermeye başlıyor. Peki kendini nasıl belli eder? Genellikle yemeklerden sonra midede bir baskı ve rahatsızlık hissiyle başlar. Buna sürekli bir yanma, bazen bulantı ve iştahsızlık da eklenir. Şişkinlik ve gaz problemleri de cabası. Aslında bunlar vücudunun sana, "Hey, bir şeyler yolunda gitmiyor," deme şekli. Bu sinyalleri görmezden gelmek, durumu daha da kötüleştirebilir ve zamanla ülsere kadar gidebilir. Mide sağlığını korumak aslında o kadar da zor değil, sadece biraz daha dikkat ve özen istiyor. Unutma, vücudun seninle konuşuyor, onu dinlemeyi seç. Bu gibi videoların devamı için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Sağlıkla kal.